Selamlar sevgili Fenerbahçe taraftarı. Fenerbahçe bugün yedinci hazırlık maçını oynadı. Ee, Slovakya karşısında deplasmanda yedinci hazırlık maçımız. Aslında bak Ümraniye maçını da hazırlık maçı kabul edebilirsin o maçtaki anormal denemelerden ötürü. sekizinci hazırlık maçımızı oynadık. Hocamız takımı tanımaya çalışıyor hala da. Şimdi neden böyle söylüyorum? Ee, hazırlık kamplarında hani ilk günlerde oynanan saçma sapan hazırlık maçları vardır. Takıma taktiksel olarak hiçbir şey söylemez aşağı yukarı. Kabaca mevkileri bellidir oyuncuların. Hani çıksınlar terassınlar, birlikte oynama alışkanlığı elde etsinler. Ufaktan fizik kondisyon amaçlı falan böyle hani daha çok fiziğe yönelik bir şekilde çıksa ayaklarına top değsin diye oynanan maçlar vardır. Taktiksel hiçbir şey denenmez o maçlarda. O maçlara benzeyen bir maç oldu. Fenerbahçe nasıl hücum etti, ne yapmaya çalıştı? Mesela ilk altı hazırlık maçı artı üç, işte iki ikiye bir Slovacko maçında gördüğümüz bir Fenerbahçe vardı. İşte anlatıyorduk işte stoperler arasında gelen defansif orta saha, ileriye çıkan bekler, ileriye dikişi pres, işte şöyle şöyle işte defanstan uzun çapraz toplarda Rossi'yi kaçır, Valencia'yı kaçır falan. Bu maçta bunların hiçbirisini yapmadık. Yapabilecek durumda değildik zaten. Hani son derece hani çıkın çocuklar oynayın bakalım, hadi işte seni de görelim, seni de görelim falan diye bir hazırlık maçına çıkmış gibiydi oyuncular adeta. Şimdi bu bir yandan ben hani mantıklı bir açıdan bakmaya çalışıyorum. Normal yani. üç sıfırın rövanşı zaten işte üç günde maç yapılıyor. Daha üç günde maç yapılmaya devam edecek. Önümüzdeki hafta yine Avrupa maçı var. Hani bir, bir, bir dinlenme mümkün. Ama öte yandan taraftar gözüyle baktığım zaman hani camianın bugünkü hali ya bizim bir şeye ihtiyacımız var. Yani bir olumlu bir şeye ihtiyacımız var. Mesela bugün çok büyük fırsattı. Büyük, büyük bir saflıkla umut ettim ki ben böyle Fenerbahçe çıkacak, Slovakya'yı darmadağın edecek. Bir gövde gösterisi yapacak. İşte hatta Arda inşallah ilk on bire çıkıyor. E, çıkacağını tahmin ediyordum bir yandan. Hani çıkacak bugün işte imza atacak, birkaç bir şeyler yapacak falan. Böyle bir kendimize geleceğiz. Bir olumlu bir hava olacak. Çünkü buna ihtiyacımız var. Biliyorum mantıklı değil. Ben de hep olayları mantıklı bir şekilde değerlendirme, mantıkla değerlendirmeye, bilgiyle <laughs> değerlendirmeye çalışıyorum. Böyle futbolu işte hani ruh falan diye, böyle aşkla, ruhla bilmem ne istek falan diye açıklayanlara kızarım hep. Yani her şeyin bir taktiksel açıklaması vardır öyle. O niye yenildik? Çünkü oyuncular çok ruhsuz. Bu saçma bir açıklama şekli. Ama hani bugün sahaya bakıyorsun ya bu oyuncular yani hazırlık maçına çıkmış gibilerdi. Hocanın zaten sahaya çıkarttığı kadro ve oyuna müdahale edişi etme işi hazırlık maçına çıkmış gibiydi. E bu biraz can sıkıcı. E, oyunla alakalı ha, şunu da söyleyebilirim bir de. Yani Fenerbahçe hücumda bir şeyler yapmakta, yaratmakta çok zorlandı. Bunun başlıca nedenini ben Rossi Bruma olarak gördüm. Yani bir süredir Rossi Bruma zaten çok ciddi sırıtıyorlar. Bruma geldiğinden beri hani ben işte eski zamanın futbolcularından böyle hatırlayanınız var mı bilmiyorum, Mesut Özil vardı. Onun için böyle söylenirdim bu adam iki bin on dokuzda iki bin on sekizde iki üç sene önce futbolu bırakmış diye. Sanki Bruma da böyle bir sene iki sene önce futbolu bırakmış. Yani o zamanında bildiğimiz Bruma'dan eser yok şu anda adamda. Yani şalteri kapatmış gibi gözüküyor. Geriye dönebilecek mi bilmiyorum, sanmıyorum. Alındığında da şaşırmıştım zaten. Ama öte yandan Rossi bak çok zor açık açıklanması çok zor bir adam haline geldi Rossi.
Şimdi ben eminim ki idmanlarda muazzam performans sergiliyor. Her maç ilk on bir oynamasının sebebi bu. Maçta da aslına bakarsan baktığında gene eminim ki hocanın taktiksel olarak kendisine verdiği talimatları eksiksiz yerine getiriyor. Çünkü hani neden oynuyor Rossi diye soranlarınız var, bak açıklıyorum, şu yüzden oynuyor. Çünkü adam her pozisyonun içerisinde var. Her zaman doğru yerde, her zaman doğru yere koşuyor atıyor, her zaman doğru işi yapıyor taktiksel olarak. Ama o işi yapıyor. Hoca bunun yani sen top buradayken buraya koşacaksın, işte şunu kaçıracaksın, buraya kaçacaksın, bunu yapmaya çalışacaksın falan diye taktik verir hoca. Ama ardından mesela topu ayağına aldığında nasıl kontrol edeceksin, nasıl çalım atacaksın falan da yap, FIFA PES oynamıyor hoca. Şimdi o kısmı yapamıyor. Yani hocanın kendisinden istediği her şeyi yaptığı için, hep doğru yerde olduğu için, hep çok çalıştığı için sahada. Ben eminim ki bu arada idmanlarda çalımı da atıyordur, şutu da çekiyordur. Yani M L S'teyken benim bu adam seyrettiğim bir adamdı. Defalarca anlattım. Transfer edildiğinde video yaptım. otuz bin kişi falan izledi. Yani dedim ki ben M L S'te hani rastgele bakınırken A maç var, L F, Los Angeles'ın maçı var. Dur şu Diego denen bücür oynuyor mu diye baktığım, keyifle seyrettiğim adamlardan bir tanesiydi herif. Yani o nasıl o çalımları atamıyor, nasıl şut çekemiyor falan bilmiyorum. Kendisi de bilmiyor büyük ihtimalle. Mantıklı bir açıklaması yok çünkü. Ee, idmanlar da çok büyük ihtimaldir ki idmanlarda çatır çatır vuruyor topları. Sahada vuramıyor. Ve gittikçe daha kötüye gitmeye başladı. Yani gittikçe böyle bir geçen seneki Berisha gibi, Slimani gibi falan olmaya başladı. Geçen seneki Berisha'yı hatırla. Topu ayağına aldığı zaman topa dolanıyordu adam. Yani en basit pozisyonda bile. Topun üstüne basıyordu, topa dolanıyordu falan. Şimdi Rossi o duruma bu senenin adayı, bu senenin Berisha adayı Rossi veya Slimani adayı veya Guiza adayı bilmem neyse yani. Ee, açıklanması zor bir hale geldi. Savunulması zor bir hale geldi Diego Rossi. Ve Diego Rossi ve Bruma'nın olumlu hiçbir şey yapamıyor oluşu mesela Arda'yı bozuyor. Yani e, Serdar Dursun'u bozuyor. Serdar Dursun bu arada evet şimdi arada böyle bir işte bir topu yetişemedi, bir öteki topu ıskaladı bilmem ne falan derken inanılmaz bir gol attı. Ve yani santrfor olarak yapması gereken her şeyi yaptı gene. Hani daha yeteneklisini istersin istiyoruz evet eyvallah falan ama ben demin mantıktan falan bahsediyorum. Mesela taraftarın bu santrfor falan çılgınlığından, histeri krizi geçirmesinden son derece rahatsız olduğumu defalarca anlattım size. Yani Fenerbahçe'nin tek sorunu santrformuş gibi, en büyük sorunu santrformuş gibi davranıyor insanlar. Değil halbuki yani kadro yapısında başka başka önemli abuk subukluklar var. Fenerbahçe gol sorununu santrforsuz da çözebilir doğru bir oyun planıyla ki Jesus bunun peşindeymiş gibi gözüküyordu. Şimdi neyin peşinde olduğunu anlamıyorum açıkçası son iki maçta çünkü kafamızı karıştırdı. Velhasıl kelam yani e, bugünkü oyuna baktığın zaman, bugünkü kadroya baktığın zaman bu kadroya girecek bir Joao Pedro var. Eyvallah. Onu bekliyoruz zaten gol sorununu çözsün diye. E, bugünkü e, kadroya girecek bir Alioski var. Yani onun hücumcu bek performansı çok şeyi değiştirecektir illaki. Hala nasıl faydalanacak acaba diye heyecanla beklediğim bir Ferdi var. Yani Ferdi ve Alioski ikisi birden kadroya girebilecek mi? Girdiklerinde nasıl olacak onu bilmiyoruz.
Ve işte hani Arda ne olacak onu bekliyoruz. Defansa Serdar geri dönecek. Bak Serdar için ben hani Serdar'ın iyisi gelsin, Serdar'a güvenemiyorum derken Serdar şu anda defansın en önemli adamı haline geldi. Bu da bir transfer planlaması mucizesi açıkçası. Ee, yani şu, bugün gördüğün takımdan, geçen hafta sonu gördüğün takımdan bir dört beş oyuncu daha değişecek. Yeni transfer hala daha bekliyoruz falan. Maxi Gomez inşallah gelecek. Çok heyecanla beklediğim bir isim. Ha, Fenerbahçe bu değil. Eyvallah. Ama bak şuna kızıyorum, şunu anlamıyorum ben. Sezonu en erken açan takımız biz. Ve Ağustos ayında sanki sezonu yeni açmışız. Bugüne kadar yaptığımız hazırlık tamamen boşaymış gibi hissediyorum ben şu anda. Yani bugüne kadar hala da oyuncuları tanımaya çalışıyor. Hala da oyun kurmaya çalışıyor. Hala da oyuncular birbirlerini tanımaya çalışıyor. Hala da transfer yapacağız. Hala da hani hala da bir oturmuş hiçbir şey yok gibi. Yani bir şeyler oturuyor mu acaba? İlk işte e, temel taşlarını görüyor muyuz acaba falan diyordum. Şu anda sanki sıfırdan yeniden bir şeyler kuruyormuşuz gibi hissetmeye başladım. Ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Ve bugün itibariyle de çok net söyleyeyim bak. Hocamız iki buçuk aydır takımı izliyormuştu falan diye bir açıklama vardı yani meşhur. Herhalde doğru söylüyordu. Lan niye böyle bir konuda yalan söylesin? Yani bu konuda bir baskı yok üzerinde, bu konuda bir soru yok falan diyordum. Ya bugün itibariyle söylüyorum, hiç kusura bakmayın. Ben bunun külliyen yalan olduğunu inanıyorum. Daha eskiye gidersek hani yüz oyunculuk bir e, izleme havuzumuz var. İşte Benfica'sıyla, Barcelona'sıyla bilmem nesiyle yakın ilişkiler içerisindeyiz. yüz oyuncuyu izliyoruz iki senedir falan dediği nasıl çok doğru değildiyse, hadi yalan kelimesini kullanmayayım artık. O, o dedikleri nasıl doğru değildiyse bence bu da doğru değil. Ve neden söylediğini anlamakta zorlanıyorum ben. Ya iki buçuk aydır takımı izleyen hoca, bak ben çok eminim ki hoca buraya geldikten sonra Arda ile tanıştı. Arda'yı nasıl kullanacağını bilmiyor. Arda'nın ne olduğunu bilmiyor hala da. Arda'nın geçen sene ondan önce yaptıklarını, gösterdiklerini, altyapıdayken ki gelişimini falan filan bilmiyor bence hoca. Zajc'ı, Crespo'yu bilmiyor. Yeni yeni tanıyor. Ve bak bu adamlar ihtimaldir ki sahadaki performansı, idmandaki performansı arasında da fark var. Yani bu olur bazen. Ya bazı oyuncu idman oyuncusudur. İdmanda muazzamdır da sahada aynı şeyi göstermez. Bazı oyuncu da tam tersi sahada iyidir de idmanda vazifesini yapar. Bir de bunun iyice ayyuka çıktığı durum şu olur mesela. Ya ben zaten ilk on bir oyuncusuyum bu takımda. Havasında olan adamlar yanlış bir e, düşünceyle, profesyonelliğe belki sığmayacak diye düşünce, düşünebileceğiniz bir düşünceyle idmanlarda biraz daha large, biraz daha geniş takılabilirler. Ya bilmiyorum bunların mı etkisi var nedir bilmiyorum ama yani Zajc ve Crespo'yu hala da yeni yeni tanımaya başlıyor. Zajc hala da çözemedi. Ve ya kusura bakmasın Jorge Jesus, benden bin kat daha iyi biliyor futbolu. Eyvallah. Ama bu Fenerbahçe'de Zajc oynar. Bugüne kadar gördüğümüz Fenerbahçe'de Zajc oynamalı. Ve Zajc satılacak diye bakıyoruz, hala da bekliyoruz. Zajc formayı en çok hak eden adamlardan bir tanesi. Onun dışında bu Fenerbahçe'nin bugüne kadar bize gösterilen Fenerbahçe'nin Zajc'e ihtiyacı var. Crespo her şekilde forma bulur bu takımda. Her maç ilk on bir olsa da olmasa da. Yani ben hala da hocanın yeni yeni takımı görmeye çalıştığını, gördüğünü, işte bazı transferleri takımı tanımadan yaptığını falan düşünmeye başladım artık. Ee, bu hoş değil.
Bu arada dedim ya, maçla alakalı konuşacak çok fazla bir şey yok. Bu videoya gelip de seyreden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten yani neyi dinlemeye geldiniz, bu maçla alakalı neyi merak ediyorsunuz onu bilmiyorum. Ama benim konuşmamı dinlemeye, yani Barış konuşuyor madem Barış'ı dinleyelim diye gelenlerinize hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle bir de teşekkür ediyorum çünkü iki yaşındayız efendim artık. Yani zaman çok hızlı geçiyor. sekiz Ağustos geçtiğimiz işte iki gün önce e, idrak ettik ikinci yaş günümüzü. E, ilk başladığımda ya ben böyle bir dellenip de ya ben sürekli konuşan bir adamım zaten. Neden kamerayı açıp da el aleme konuşmuyorum? Karımın kafasını şişireceğim, herkesin kafasını şişireyim diye başladığım bu YouTube serüveninde iki sene doldu. İlk günler böyle otuz kişi otuz beş kişi falan seyrettiğimde kim bu otuz beş kişi lan, beni niye bu, bu adamlar seyrediyor falan diye merak ettiğim hani o günlerden yüz kişiyi bulduğumda sevindiğim günlerden şimdi işte üç bin aboneyi aştım. Komik rakamlar bunlar çoğu e, YouTube kanalı için falan ama benim için önemli. Ve en önemlisi de şu, bu üç bin kişiyle bence çok güzel, çok böyle doğal, natürel bir komünite kurmaya başladık. Adını bile bilmediğim, kimisini sadece adıyla bildiğim, yüzle hiç görüşmediğim böyle bir sürü dostum, arkadaşım oldu. Yazışıyoruz yorumlarda, Twitter'da, mesajlaşıyoruz falan. Onlardan bir şeyler alıyorum, öğreniyorum. Onların söyledikleri bir şeyler kafamda bir şeyler uyandırıyor. Bir dahaki videoda kullanıyorum falan. Bu iletişim çok hoşuma gidiyor ve çok güzel, çok aklı başında, çok kafaca, yani Fenerbahçe konusunda da, Türkiye konusunda, hayat konusunda çok kafaca yakın olduğumu hissettiğim insanlarla tanışmış oldum. Yüz yüze tanışamasam da çoğuyla. Ee, bu yüzden hani mutluyum. İkinci seneyi devirmiş olmaktan, ikinci seneyi üç bin kişiyle e, bulmuş olmaktan, artık işte videoların birkaç yüz geçip de işte bin kişi, iki bin kişi falan tarafından seyrediliyor olmasından falan da doğal olarak herkesin olacağı gibi böyle bir keyif alıyorum. Çocuk gibi mutlu oluyorum. Geceleri kalkıp bakıyorum videolar kaç kişi, kaç kişi seyretmiş video falan diye. Yorumlarınızı hepsini okuyorum. Hepsine cevap vermeye, tepki vermeye çalışıyorum falan. Ee, bu yüzden de özellikle teşekkür ediyorum size. İyi ki varsınız efendim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.